Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Survivor testi yapacağız. Sorulara vermiş olduğunuz her doğru cevap 10 puan değerinde. Kaç doğru cevabın olduğunu da yorumlarda muhakkak belirtmeyi unutma. Hemen başlıyoruz. Survivor Türkiye hangi yıl başladı? Çabuk cevap ver. Acun Ilıcalı Survivor Türkiye'yi hangi kanalda sunmaya başladı? Survivor Türkiye'de yarışmacıların kaldığı yer neresi olarak bilinir? Survivor Türkiye'nin ilk sezon şampiyonu kimdir? Çabuk cevap ver. Hangi yarışmacı Survivor Türkiye'de en çok şampiyon olmuştur? Survivor Türkiye'de kral lakaplı yarışmacı kimdir? Çabuk cevap ver. Survivor Türkiye 2022'nin şampiyonu kimdir? Çabuk cevap ver. Survivor Türkiye'nin sunuculuğunu yapan isim kimdir? Survivor Türkiye'de hangi yarışmacı kendine sakat lakabını takmıştır? Survivor Türkiye'de hangi oyun türü yoktur? Çabuk cevap ver. Survivor Türkiye'de yarışmacıların arasında en genç şampiyon kimdir? Survivor Türkiye'de yarışmacılar hangi ülkede yarışırlar? Survivor 2024'te yarışmacılar hangi takımlara ayrılmıştır? Çabuk cevap ver. Survivor Türkiye'de yarışmacılar hangi zamanda birleşme partisi yaparlar?
Survivor Türkiye'de yarışmacılar hangi yiyeceği en çok bulur? Kaç doğru cevabın olduğunu da yorumlarda muhakkak belirtmeyi unutma.